Açım. Açım.
Çekil şuradan.
Geçitlere doğru giderler.
Geçitlere giderler. Çıkışlar tutun. Hadi çabuk çabuk.
Alplar bu yandan.
Bu sokak hiç bu kadar boş olmazdı Vasilis. Temkinli olun.
Biz de seni arardık.
Osman Bey. Buldun beni.
Av gibi köşeye sıkışınca kendini avcı zannedersin. Ama senin gözünü kan bürümüş. Kan bürüdüğü için de kendinden kavi olanı göremezsin.
Görürüm Osman. Görme sırası sende şimdi Osman. Bu güzel şehrinin her bir köşesine uçan ateşler yerleştirdim. Bu güzel şehrinin cayır cayır yanıp kül olmasını göreceksin.
Adamların hepsini yakaladık. Şimdi sıra sende. Ama evvela hesap vereceksin. Büyük küçük bildiğin her şeyi söyleyeceksin.
Bildiğim her şeyi sana zevkle anlatacağım. Ama bu olacakları durdurmayacak. Sen ve o Müslüman teban bu topraklardan defolup gideceksiniz.
Bu topraklar şehit kanıyla sulandı. Öyle İslam yurdu oldu. Ne zalime boyun eğeriz, ne de bir avuç toprak veririz.
Osman. Aslında takdir ediyorum seni. Buraya kadar iyi geldin. Ama yolun sonu. Bu topraklar benim. Benim topraklarım. Benim olanı bana vereceksin Osman.
Gel bakalım.
Saldırın. Öldürmeden ölmek yok. Savaş yeni başlıyor Osman. Savaş yeni başlıyor. Geri çekilmek yok. Hepinizi tek tek geberteceğim bugün. Ama önce sen.
Her daim gölgelerden saldırırdım. Şimdi er gibi çık bakalım benim karşıma. Ama zalimlere asla geçit yok. Orhan! Uç pazara varasın. Oranın güvenliğini sağlayasın evlat. Ben bu iti alıp geleceğim. Buyurundur beyim. Al şunu. Hadi.
Neyi bekleriz komutan?
Bekle.
Tuzak.
Tuzak ya. Beni benim silahımla vuracaksın ha Osman. Seni hadsiz. Karargahını tuzaklarla kurur geleceğimizi bilirdi. Bizi bilen Geray'ı da bilir. Haçlı gayrı tuzağa gitti.
Biz ne yapacağız komutan?
Onu en zayıf yerinden vuracağız. Gideriz. Haydi nökerlerim.
Ne olacağını sanırdın ha?
Olsun. Ben de seni sevmeye başlamıştım. Vasilis! Thomas! Kaçın! Üstad! Kaçın! Üstad! İntikam için geri geleceksiniz. Acı birleştireceksiniz. Ah!
Kalk ayağa. Aa. Ayağa. Kalk, kalk, kalk.
Beyim, bu itin eliklerin nefesi kaçtı beyim.
Yılanın başı burada. Bırak kuyrukları kaçsın. Bırak kaçsın. Haydi. Bunu alın gelin. Uç pazara gideriz. Haydi.
Haydi! Yürü! Haydi! Yürü!